Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kamu kurumlarında iki ay maaş alamayan birçok kamu çalışanı var. Nedir bunlar? Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçiler, şeker fabrikalarında çalışan işçi arkadaşlar, Orman Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar. Onların adına Enver Yavuz bugün yazısını yazdı arkadaşlar. Ve Orman Bakanlığı'ndaki taşeron işçilerin on iki ay maaş istediğini yazdı. Biz de bunu detaylandıralım. Sadece Orman Bakanlığı değil, bütün Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Orman, Orman Bakanlığı'nda, Şeker Bakan, şeker fabrikalarında çalışan işçiler de on iki ay maaş istiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, yirmi iki on iki iki bin yirmi tarihinde grup, grup konuşmanızda orman işçilerine müjde vermek istiyorum dediniz ama devamı gelmedi. Orman işçileri sürekli iş kadrolarının atanmalarının müjdesini beklemektedir. Şöyle ki, Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde beş bin altı yüz yirmi sayılı kanuna göre beş ay yirmi dokuz gün çalışan on bin civarında geçici mevsimlik işçi mevcuttur. altı yüz doksan altı sayılı K H K'nın yüz altıncı maddesiyle geçici işçilerin çalışma sürelerinin dört aya uzatılması sağlanmıştır. Orman Genel Müdürlüğü'nde yangın mevsimi dışında fidanlık ağaçlandırma, tabi ve suni tensil, orman imar ve ıslahı, tohum toplama, ormancılık araştırma, sulama, dikim, yerleştirme, bakım, tali orman yolu onarımı ve yapımı ve onarımı, amenajman, silvikültür, orman ürünleri istihsali, ana depolama nakil, son depolamada istif ve tasnif işleri gibi çalışmalar için iş gücüne ihtiyaç duyulmaktadır. Ülkemizin en önemli doğal kaynaklarından olan ormanlarımızın korunması ve geliştirilmesi amacıyla kurulmuş bulunan Orman Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında ormanların işletilmesi, korunması ve bakımı gibi hizmetleri vardır. Bu hizmetlerde çalışılmakta olan altı aydan az çalışan işçiler için iş güvenliğinden yoksun kalmaları, geleceğe güvenle bakamamaları gibi nedenlerle kendilerini beklenen iş ortamına yansıtamamaktadırlar. Hayatlarını tehlikeye atarak vatanımızın yeşil örtüsünü korumaya çalışan yangın işçileri, yangın sezonunda yangınla mücadelede kanunlara aykırı bir şekilde yirmi dört saat esasına göre çalıştırılmaktadır. İşin özelliğinden dolayı tecrübe ve özel beceri isteyen orman yangın işçileri yerine Orman Genel Müdürlüğü'nde çalıştırılmak üzere Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan toplum yararına programlar dahilinde katılımcı çalıştırılmaktadır. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'nde hizmet alımı yoluyla her yıl binlerce işçi çalıştırılmaktadır. Tüm bu hususlar dikkate alınarak yıl boyu çalışmalarına ihtiyaç duyulacak beş bin altı yüz yirmi sayılı kanuna göre beş ay yirmi dokuz gün çalışan orman işçileri sürekli iş kadrolarına atanmaları müjdesini sizden duymak istemektedirler diyor yazısında. Biz de bunu geliştirelim. Bütün Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçiler, Orman Bakanlığı'nda çalışan işçiler, şeker fabrikalarında çalışan işçiler on iki ay maaş istiyor. AK Parti'den müjde bekliyor. Lütfen AK Parti seçim öncesi buna bir çözüm bulunuz diyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar sizden ses olmaya devam edeceğiz.